Apartmanın küfesini öyle yere vuramazsın.
Ben bu kömürü taşımaya mecbur değilim. Hamal tutun.
Eşek gibi mecbursun.
O zaman hamal parasını alırım ama.
Beş kuruş alamazsın.
Kapıcı kanununda böyle bir şey yok.
Bana işimi öğretme cahil herif. Taşımaya mecbursun. Kaloriferci diye sana para veriyoruz.
Kalorifercilik başka, hamallık başka.
Sana iki saat mühlet veriyorum. İki saat içinde bu kömür taşınmazsa pılını pırtını topla git bu apartmandan. Yoksa attırırım seni.
Attırırmış. Beni bu apartmandan attıracak, daha anasının karnından doğmadı. Otuz bin lira hava parası saymışım ben bu apartmanın temeline.
Eferim oğlum Seyit, çalış!
Ha gayrete! Siz gidin ananızla eğlenin oğlum.
Herifimi öldürecek bu Zafer Bey, kör olası!
Ne oldu kızım Hacer?
Allah cezasını versin şu herifin be, kocamın canını çıkarttı!
Kim?
Zafer Bey! Eh, akşama gene süt peynir mi yiyeceksin Übeyt Bey? Yemek ne yapayım, ne yiyeceksin?
Bırak şu Zafer Bey'i be kızım.
Ha, anlamadı. Kapı kapı!
Sor bakalım kimmiş, hemen açma.
Kim o?
Benim yeni kiracınız.
Yeni kiracının hanımı!
Heh. Sor bakalım ne istiyormuş?
Ne istiyoruz hanımefendi?
Beyefendiye kahve getirmiştim.
Ha, sağ kayfa getirmiş.
Heh. Aç kızım, aç çabuk. Allah Allah! Dünyada böyle insanlar kalmış mı?
Buyurun.
Günaydın efendim.
Günaydın kızım. Sefa geldiniz. Ama ne zahmet ettiniz.
Rica ederim lütfen.
O halde buyurun.
Kız gel benimle mutfağa.
Eşimin vefatından beri şu Hacer'le Seyit'ten başka kimse çalmadı kapımı. Beni mütehassıs ettiniz kızım.
Estağfurullah, ben komşuluktan hoşlanırım. Süt ister misiniz?
Lütfen. Biraz daha. Teşekkür ederim.
Kaç tane şeker?
Şeker istemem. Geçen gün onu dedim Seyit'e. Çok şükür itimat edilir bir kiracı geldi de içim rahat. Beyefendi vazifede mi?
Evet.
Zor bir işi var ama zevkli olsa gerek.
Bazen günlerce gelmez Übeyt Bey. Sıkılıyorum doğrusu.
Eh, haklısınız.
Çalışma odanız çok güzel.
Her işimi buradan hallederim.
Nasıl gitti?
Çok iyi karşılandım. İhtiyar hiç de suratsız değil.
Peki paralar nerede?
Elinle koymuş gibi bulacaksın.
Ya.
Yerde toz bile kalmayacak.
Yok ananın örekesi.
Duydun mu?
Duydum bayım, toz bile bırakmayacağım yerde.
Sonra sabunla yıkayacaksın oraları.
Baş ne? Utanmasa yala diyecek pezevenk.
Baba!
Ne?
Baba para versene, lollipop alacağım.
Lopopo ne kız? Git başımdan. Hadi gitsene lan. Lopopoymuş.
Seyit be.
Ha.
Viski var mı?
Var ama sana vermem.
Neden ulan?
Bak şu halime, baban ağzıma sıçtı.
Yapma be, parti var. Gidiyorum hemen.
Fiski pahalandı.
Kaça?
iki yüz elli.
Çüş.
Sana çüş. Canın isterse git ara.
İki şişe lazım.
Ver beş yüz al.
Biraz in be.
İnmem. Baban ağzıma sıçtı.
Ver hadi ver.
Ver bakalım. Arkanı dön. Bismillah, siftah senden bugün. Bilaç Vitte mi? Vite Label mi? Johnny Walker mi? Vite Horse mi canım?
White Label.
Peki. Biri başka ama.
Olsun.
Saralım da baban görmesin.
Boş ver babama.